Maide 108 Kırık Meal. Zalike işte bu geride açıklanan hüküm nedir? Edna daha yakındır. Neye? En ye'tu şahitlerin yerine getirmelerine neyi? Bir şehadeti şahitliği ne üzere? Ala vecihihe gerektiği şekilde ev yehâfu yahut da korkmalarına neden? En turadde reddedilmesinden, tevcih edilmesinden, döndürülmesinden ne? Eymanun yeminler. Buradaki red bazılarının yanlış anladığı gibi iptal manasında olmayıp yemin hakkının verilmesi manasındadır. Yani yemin hakkının mirasçılara verilmesinden neden sonra ba'de eymanihim yeminlerinden sonra vettaku korkun kimden? Allah'e Allah'tan vesma'u vaaz olunduğunuz şeyleri kabul ederek dinleyin. Vallahu Allah la yehdi hidayet etmez, cennet yoluna kavuşturmaz kimi? El kavme topluluğu, öyle topluluk ki el fasikin taatten çıkanlar. Zalike edna en ye'tü bişşehadeti ala vecihiha ev yehâfû en turadde eymanun ba'de eymanihim vettakullâhe vesma'u vallahu la yehdil kavmel fasikin. İşte bu şahitlik hakkında açıklanan hüküm şahitlerin şahitliği gerektiği şekilde yerine getirmelerine yahut yeminlerinden sonra yeminlerin reddedileceğinden, yemin etme hakkının ölünün yakınlarına verileceğinden korkmalarına daha yakındır. Şahitlikleriniz, yeminleriniz, emanetleriniz ve Allah'ın açıkladığı bütün hükümler hususunda Allah'tan korkun. Şahitliği değiştirmeyin. Yalan yere yemin etmeyin. Emanete hıyanet etmeyin. Allah'ın hiçbir hükmüne muhalefet etmeyin ve emrolunduğunuz şeylerin hepsini kabul ve itaat niyetiyle dinleyin. Allah'tan korkmaz ve vaaz olunduğunuz şeyleri dinlemezseniz taattan çıkmış fasık bir toplum olursunuz ki Allah fasık kavmi hidayet etmez. Dünya ve ahiret karlarına ve cennet yoluna kavuşturmaz.